Sayın Başkan, karşılıklı konuşmayalım. Siz konuşun, sonra ben konuşayım.
Karşılıklı konuşmayacaksak olay bitti.
Buyurun.
Ben söyledim işte. Almıyorum gündeme veya verin, önümüzdeki ay görüşürsünüz ya da yarın görüşürsünüz.
Sayın, Sayın Başkan, böyle bir usul yok.
Ek gündem maddelerini okuyun.
Sayın Başkan, önergelerle ilgili böyle bir usul yok. Dolayısıyla lütfen önergemi okumak istiyorum.
Şu şeyi ver de, çalışma yönetmenine ver de okuyayım.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na.
Evet, kesebilirsiniz.
Evet, Ankara... Değerli
Masaya çık tepin istersen.
Kesinlikle kınıyorum. Kesinlikle kınıyorum.
Üyelerin
Sayın Başkan.
aldık mı gündemleri? Yaşar Bey, görüşün, yan yana gelin, uygun görüyorsanız alın. Uygun görmüyorsanız ben uygun görmüyorum. Grup başkan vekilleri görüşsün. Siz, bir dakika. Sizin sıfatınız ne? Etmem. Arkadaşlar, diğer arkadaşlarımız önergelerini verdiler ve komisyonlara gönderdik. Sizin ayrıcalığınız nedir? Evet, mikrofonu kesin arkadaşlar. Ben de farklı düşünüyorum. Başkan lütfen uzatmayalım.
Sayın Başkanım.
Ek gündemleri okuyun.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Olmazsa, olmazsa hukuki haklarınızı kullanırsınız.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Bağırarak konuşma, sesini yükseltme.
Aç mikrofonu. Açın mikrofonu. Açın mikrofonu. Lütfen açar mısınız?
Açmıyoruz. Ben de diyorum ki size, başında, başında gün
O zaman bağıra bağıra. Bu meclis, bu meclis sizin babanızın malı değildir. Kendi şirketiniz değildir. Bu mecliste usuller vardır, esaslar vardır.
sizin çiftliğiniz hiç değildir Murat Bey. Çoğunluğa dayanarak meclisi istediğiniz gibi idare edemezsiniz. Beş dakika veriyorum arkadaşlar.
Siz başkan sıfatınızla yetkileriniz sınırlıdır. Doğru yapmıyorsunuz.